Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda, yemyeşil bir ormanın kenarında kurulu küçük ve sevimli bir köy varmış. Bu köyde yaşayan çocuklar hep birlikte oynar, neşe içinde vakit geçirirlermiş. Köyün ağaçları meyve dolu, tarlaları ise bereketliymiş. Köydeki herkes dostça yaşar, birbirine yardım edermiş. Fakat köyün en zengin ailesinin kızı olan Ayşe diğer çocuklardan farklıymış. Ayşe'nin büyük bir bahçesi, rengarenk çiçekleri ve meyve dolu ağaçları varmış. Oyun odası ise çeşit çeşit oyuncaklarla doluymuş. Ama ne yazık ki Ayşe bu bolluğunu kimseyle paylaşmayı sevmezmiş. Ne bir elmasını arkadaşlarına verirmiş ne de güzel oyuncaklarını. Bir gün köy meydanında diğer çocuklar toplanmış, oyun oynarken Ayşe de oradan geçiyormuş. Çocuklar Ayşe'yi çağırmış. "Ayşe, hadi bizimle oyna," demişler. Fakat Ayşe her zamanki gibi kibirle gülümseyip "Benim çok güzel oyuncaklarım var, sizinle oynamama gerek yok," demiş ve dönüp gitmiş. O günden sonra da Ayşe hep yalnız oynamış. Diğer çocuklar ise hep birlikte neşeli vakit geçirmişler. Ancak günler geçtikçe köyde beklenmedik bir kuraklık baş göstermiş. Köyün kaynakları kurumuş, tarlalar çoraklaşmış, ağaçlar meyve vermemeye başlamış. Köydeki insanlar giderek daha da zor durumda kalmışlar. Yemek bulmak iyice güçleşmiş. Köydeki çocuklar artık oyun oynamak bir yana, yiyecek bir şeyler bulmak için çabalıyorlarmış. Ama Ayşe'nin bahçesi, herkesin bahçesi kurumuşken hala meyve doluymuş. Ayşe her gün bahçesindeki ağaçlardan en güzel meyveleri topluyor ama onları sadece kendisi yiyor, kimseyle paylaşmıyormuş. Bir gün arkadaşlarından biri, küçük Melek, ona gelmiş ve demiş ki: "Ayşe, lütfen bir elman var mı? Çok açız." Ayşe bu isteği duymazdan gelmiş ve bahçesine geri dönmüş. Melek açlıktan bitkin halde köy meydanına geri dönmüş. Aradan birkaç gün geçmiş ve Ayşe bahçede oturup meyvelerini yerken yanına bir minik serçe gelmiş. Serçe zar zor ayakta duruyormuş çünkü o da açlıktan güçsüz kalmış. Cıvıl cıvıl bir sesle Ayşe'ye şöyle demiş: "Bu kadar çok meyveyle yalnız başına mutlu olabilir misin? Neden bahçendeki güzellikleri arkadaşlarınla paylaşmıyorsun?" Ayşe önce serçeye kızmış. "Bu meyveler benim. Benim için büyüdüler ve sadece bana aitler. Neden paylaşayım ki?" demiş. Serçe bu cevabı duyunca üzülmüş ama gitmemiş. Uçarken tekrar cıvıldamış. "Paylaştığında mucizeler olur Ayşe. Denemelisin. Birini mutlu edersen sen de daha mutlu olursun." Ayşe bu sözleri pek ciddiye almamış ama aklına takılmış. O gece yatağında uzun uzun düşünmüş. Acaba gerçekten paylaşsam bir şeyler değişir mi?
Sabah olduğunda hala kararsızmış ama içindeki merak duygusu onu harekete geçirmiş. Ertesi sabah Ayşe birkaç elma, armut ve incir toplamış, köy meydanına gitmiş. Çocuklar Ayşe'yi elinde meyvelerle görünce şaşırmışlar. Ayşe sessizce elindeki meyveleri çocuklara dağıtmaya başlamış. Çocuklar açlıktan zayıf düşmüş olsalar da Ayşe'nin meyveleriyle yüzlerine sevinç gelmiş. Her biri bir ısırık aldıkça gözleri parlamış ve yüzlerinde bir tebessüm belirmiş. Melek ona bakarak gülümsemiş ve "Teşekkür ederim Ayşe. Seninle paylaşmak çok güzel bir şeymiş" demiş. Tam o anda köyün meydanında bir mucize yaşanmış. Gökyüzünde bulutlar toplanmaya başlamış, rüzgar hafifçe esmiş ve uzun zamandır yağmayan yağmur ince ince yağmaya başlamış. Yağmur toprağa can vermiş, ağaçlar suya kavuşmuş. Ama en şaşırtıcı olanı Ayşe'nin evine döndüğünde olmuş. Bahçesindeki meyve ağaçları sanki bir gecede coşmuş, dalları yeni meyvelerle dolup taşmış. Ağaçlar eskisinden çok daha fazla meyve vermiş. Ayşe şaşkınlık içinde koşarak annesine durumu anlatmış. Annesi gülümsemiş ve ona şöyle demiş: "Paylaştıkça güzellikler artar Ayşe. Sen ne kadar çok paylaşır, başkalarını mutlu edersen o kadar çok mutlu olursun. Bahçendeki meyveler senin cömertliğine karşılık verdiler." O günden sonra Ayşe meyvelerini, oyuncaklarını, neşesini ve sevgisini hiç çekinmeden paylaşmaya başlamış. Artık yalnızca kendisi değil, köydeki tüm çocuklar ve insanlar daha mutluymuş. Kuraklık sona ermiş, köy yeniden eski bereketli günlerine dönmüş. Ayşe de paylaşmanın ne kadar büyük bir mutluluk kaynağı olduğunu öğrenmiş ve köyde herkes bir arada huzur içinde yaşamış. Çünkü Ayşe'nin yaptığı gibi paylaştıkça mutluluğun da paylaştığı kadar büyüdüğünü anlamışlar.